Kanalımıza hoş geldiniz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. İşte karşınızda dünyanın en sıra dışı hapishaneleri. 1. Gemi hapishane. Videomuza eşi benzeri olmayan gemi hapishanesiyle başlıyoruz. New York'ta bulunan The Vernon C. Baines Center hapishanesi sabit bir bina üzerine değil, bir gemiye kurulmuş. 800 mahkum kapasiteli hapishaneden kaçmak imkansız gibi görünse de yıllar içerisinde 4 mahkum kaçmayı başarmış. 161 milyon dolara mal olan gemi 1992 senesinde inşa edilmiş. Hapishanelerdeki aşırı kalabalıkta çare olsun diye inşa edilen gemi, cezaevi çalışanları ve mahkumları tarafından tekne olarak adlandırılmaktadır. 16 koğuş ve 100 hücre bulunan gemide maksimum güvenlik önlemleri alınmış durumda. Geminin içerisinde basketbol sahası, spor salonu ve açık hava dinlenme alanları bulunuyor. Gemide bir de mahkumların kullanımına açık kütüphane mevcut. 2. Gorgona Hapishanesi. Gorgona, İtalya'da ilginç bir hapishane adası. Sıradışı ceza infaz yöntemleriyle adını duyuran Gorgona'da Avrupa'nın azılı banka soyguncuları ya da katiller süt sağıyor, hayvan besliyor. Aslında mahkumların Gorgona'da ıslah edilmesi amaçlanıyor. Gorgona, İtalyan hapishaneleri arasında bir istisnadır. Buradaki mahkumlar yavru hayvanlara bakarken anakaradakiler kalabalık ve dar hapishanelerde kalıyor. Gorgona'daki ceza infaz modeli yok olma tehdidiyle karşı karşıya olsa da hapishane yönetimi sahip oldukları ayrıcalıkların oldukça farkında. 3. Cebu Hapishanesi. Videomuzun belki de en ilginç hapishanesinde sıra. Çünkü Filipinler'deki bu hapishanede mahkumlar dans ediyorlar. Filipinler'deki Cebu hapishanesindeki mahkumlar sergiledikleri dans gösterileriyle dünyada birçok kişi tarafından tanınıyorlar. Günlerinin çoğunu şarkı söyleyerek ve dans ederek geçiren Cebu mahkumlarına Filipin hükümeti ve hapishane yönetimi de tam destek. Dans gösterilerinin videoları internette milyonlar tarafından tıklanıyor. Hapishane binası pek lüks olmasa da bugün dans etmek isteyip edemeyen kaç kişi varız diye sormaya gerek yoktur herhalde.
4. Justice Center. Dünyanın en lüks hapishanesi Avusturya'da. Bu hapishanenin otelden farkı bulunmuyor. İçinde her türlü aktivite mevcut. 46 milyon dolar harcanarak inşa edilen dünyanın en modern ve en lüks hapishanesi plazadan farksız görünüyor. 5 yıldızlı otel konforunda olan hapishane 150 mahkuma ev sahipliği yapabilecek büyüklükte. Leoben Adalet Merkezi'nin dışı tamamen camdan oluşuyor. Mahkumlar için televizyon odası, spor yapmaları için egzersiz salonu, ortak kullanımlı bir mutfak, çeşitli spor aktiviteleri ve ayrıca dışarıda yürüyüş yapabilecekleri parkurlar bulunmaktadır. Birçok okul yurdundan daha geniş konfora sahip olan hücreleri otel odasından ayıran tek fark penceredeki parmaklıklar. Leoben hapishanesi sadece mahkumlara değil, Adalet Bakanlığı çalışanları ve gardiyanlara da hizmet veriyor. 5. Aranjuez Hapishanesi. Dünyada eşi benzeri olmayan bir uygulamaya sahip Aranjuez Hapishanesi'nde ise ailelere özel hücreler bulunmaktadır. Bu hücrelerde çocuklu aileler çocuklarına 3 yaşına kadar bakıyorlar. Çocuklar 3 yaşını geçtikten sonra ise akrabalarına veya sosyal hizmetleri temsil ediliyor. Bu benzersiz uygulamanın amacıysa çocukların hapishane ortamından etkilenmemesi. Dünyanın en ilginç hapishanelerinden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Sizce en ilginç hapishane hangisiydi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.